Küpe olmak. Bu bir deyimdir. Başına gelen bir işten gördüğü
Olaydan ders alıp hiç çok güzel.
olaydan ders alıp hiç unutmamak. Atasözüdür. Bir eli yağda, bir eli balda. Anlamı çok rahat olmak.
Çok rahat olmak.
Aslanın ağzında geçim sağlayacak bir iş bulmak ve para kazanmak kolay değil.
Evet, gerçekten değil. Evet, çok güzel olmuş. Şöyle.
Deyimdir bu küplere binmek. Yani gereğinden fazla sinirlenmek veya kızmak.
Çok güzel.
Arpadan olsun. Şu anlama gelir. Bir şeyi seviyorken yani kötü kötü de sonucu olsa onu yapmamız gerekiyor. Öyle bir anlama gelir.
Yani kötü de sonuç olsa ona katlanılır.
Evet.
Anladım. Teşekkürler.
Kaçırmak bu bir atasözüdür. Düşünme yeteneğini kaybetmek, aklını oynatmak, delirmek, bunalım içinde olmak.
Hı, çıldırmak böyle. Anladım. Peki, çok güzel.
Bir eli yağda, bir eli balda.
Ne demek? Çok rahat etmek demek mi? Peki.
Bir şey yapmadım.
Evet, gözü yollarda kalmak. Bu bir ne? Deyim değil mi? Deyim. Çok güzel. Gözle yapmışsın. Evet, şöyle. Bu da sensin değil mi?
Evet.
Tamam. Çok güzel olmuş Zehracığım.